Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber Brawl Stars'ta bir tane maç oynadım arkadaşlar. Efsane oynadım söyleyeyim. Savaş günlüğüne girelim. İnşallah tekrar edebiliyorum. Ve tekrar edebiliyorum. Birinci oldum bak. Ama söyleyeyim, benim sana siz onu görün arkadaşlar. Ben sustum. Siz izlemenize bakın arkadaşlar. Ve internet sıkıntım olabildi. Oyun kastı. Arkadaşlar siz izlemenize bakın. Arkadaşlar bakın işte beni şu çok zorladı. Yani şu işte şu Dernita çok zorladı. Şimdi beni izlemeye geçelim haydi. Aa dur, bir tane Türk mü vardı orada? Evet, yoğurt. Yoğurt diye birisi var. Onu ben fark etmemişim. Yoğurt ölmüş sonra. Dur ya, yoğurtu kim öldürdü? Yoğurt uçta bekliyormuş. Yoğurt. Mal mısın sen yoğurt ya? Ben sana oyunu salacaktım. Gitti intihar etti yoğurt. Arkadaşlar sona kaldık işte. Birazcık burada oyun kastı arkadaşlar. Çünkü ben ultimi nişan alıyorum. Ve 8 bitti altısını nişan alıyor ve ultisini nişan alıyor. Bakın arkadaşlar, internetim yoktu. Direkt oynayışımı izliyorsunuz. Sonra biraz hızlandım ben. Önce fazla iyi oynamasam da gittim. Burada gideceğimi zannettim ben. Sonra yana gittim. Burada da internet sıkıntım oldu. Vuruldum kaç kere. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadı. Yani o oldu direkt. Ama 15 kişiye geçtiğini salmadım bak. Ben ama adamı açı uzattım çünkü öleceğimi biliyorum. 5 yüklüyüm çünkü. O 7 yüklü. Bu ultisi de olmak üzere olan bir 8 bit. Ben ultimi sonlara doğru sakladım. Alan daralana kadar bak burada böyle dolandım dolandım boş boş. Yok ya, onu anlatmayayım. Haydi bakalım. Burada ben boş yere aksesuar kullandım. Arkadaşlar bakın tam zamanında ultiyi çaktım. Ve Dernita'yı öldürdüm.